Öncelikle merhaba. Bu son videom olabilir. Yeni bir hesap açtım. Ben Akat adlı bir hesap açtım. Lütfen o hesabın ismi çalınmış olmasın. Ben bu hesabı siliyorum. Abonelerim gidecek. Lütfen geri abone olun. Orada yararlı birçok şeyi konuşacağız. Bana velet diyenleriniz oldu. Benim arkamda duranlarınız oldu. Arkamdan bıçaklayanlarınız oldu. Ama ben yine de arkamda duranları seviyorum. Arkamdan bıçaklayanlar derim. Arkamdan bıçaklayanlar şu an gitsin videodan. Beni yarı yolda bırakmayanlar hepsi şu videoya like atsın. Kaç kişi benim arkamda duruyor? Kaç kişi beni kolluyor? Kaç kişi beni tutuyor? Bir bakalım. Ama ben Akat diye yeni bir hesap açtım. Lütfen arkamda duranlar oraya abone olun.